Afrikalı Ali, Afrikalı, Afrikalı Ali, Afrikalı Ali, Afrikalı, Afrikalı Ali.
Yolculuğumuz başladı. Akşam saat 5.30-6 gibi İstanbul'dan hareket ettik. Şu an sanırım yaklaşık bir saate kadar herhalde gideceğimiz yere ulaşacağız inşallah. Nijer'e ulaşacağız inşallah. Biz uçuşun son bir saatindeyiz. Yaklaşık bir saat sonra Nijer'de olacağız. İndikten sonra görüşürüz. Niamey'in sokaklarında geziyoruz. Afrika'nın tipik bir şehri diyelim. Daha evvel ben birkaç tane daha ziyaretim olmuştu. Onlara benzer bir tablo karşımızda. Arkadaşlarla beraber gidiyoruz. Bakalım nerelere gideceğiz. Yıllar evvel, yaklaşık 10 yıl evvel de yine Afrika'ya yapılan bir yardım çalışmasında gönüllü olmuştum. Geldiğimiz ilk gün uçaktan indik. Çok güzel karşılandık. Biz dünden bu yana 2-3. günümüz. Birçok köyü gezdik, birçok kabileyi gezdik. Onlar gerçekten bize son derece saygılılar. Yani beyaz insanları gördükleri zaman elleri ayaklarına dolaşıyor. Ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Bizi çok seviyorlar. Özellikle Türkleri çok seviyorlar. Müslüman olduğumuz için ayrı bir seviyorlar. Bizi sevmelerindeki sebeplerden bir tanesi de İHH. Özellikle çocuklar İHH'nın adıyla böyle şarkılar yapmışlar, şarkılar söylüyorlar. İstanbul'da da ya da Türkiye'nin bir çeşitli yerlerinde de çocuk esirgeme kurumlarına gittim. Yetimhanelere gittim. Oradaki durum belli. Yani işte en fazla benim bir arada gördüğüm yetim sayısı 50-60'tır, bilemediniz 100'dür. Burada sadece ilk gittiğimiz yetimhanede 250'nin üzerindeydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ya da 300 civarıydı. Allah yardımcıları olsun. Ben hep sordum yani, abi dedim ki bunlar ne olacak? Kaç yaşlarına kadar burada kalıyorlar? İHH yuvalarını kurdurana kadar onların ellerini bırakmıyormuş bu arada. O biraz mutlu etti beni. Bir köye gittik. 3 tane adak İHH bağışta bulunmuş. Bizim ne zaman geleceğimizi herhalde aşağı yukarı tahmin etmişlerdir. Yol süresini, zamanını. Köyün reisi, kabilenin reisi bütün köy halkını böyle aynı burası gibi köy meydanına toplamış. Kurbanların ayakları bağlanmış. Köyün girişinde onlar hazır bekliyor. Erkekler bir tarafta, kadınlar bir tarafta, çocuklar da apayrı bir yerde. Ama kimse istifini bozmuyor bu arada. Özellikle ufak çocuklar. 3 yaşındaki çocuğa laf anlatamazsın. 1 yaşındaki çocuğa laf anlatamazsın. Muhakkak kalkar yerinden, hoplar zıplar ama burada Çok ilginç. Bizi gördükleri zaman yine o köyde de kabile reisinden tutun da köyün halkı, bütün hepsi, kadınları, çocukları, onlar ayrı bir mutluluk yaşadılar. Hemen kurbanlar kesildi, adaklar, İHH'nın bağışları kesildi. Ve arkadaşlar bana dediler ki bunlar geçen sene Kurban Bayramı'ndan bu yana ilk defa bir et görüyorlar. Yani o yemek onlar için gerçekten et lüks. Yani bizim ne hayal edemeyeceğimiz, diyeceğim bir şey diyor ki Allah'a şükür Türkiye'de her şey var. Ben bazı sorular sordum kabile reisine. Aynı bu arkada gördüğünüz gibi kerpiçten evler, üzerleri çalıyla çırpıyla örtülmüş. Bize dua ederken her namazdan sonra ben dedi buradaki köylülere, ufak bir mescitleri var aynı bu evler gibi. Her namaz vakitten sonra dedi dua ettiriyorum dedi sizlere, Türklere dedi, İHH'ya dedi. Ve gözleri doldu o ara kabile reisinin. O çok etkiledi beni gerçekten. İnşallah tekrar bu ortamlarda daha güzel şartlarda İHH'nın ve bağışçılarımızın katkıları daha güzel şartlarda bu insanları ziyaret etmek tekrar nasip olur inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kral FM'den, Afrikalı Ali'den 1 Ağustos günü 2019, 3 Ağustos 2019 günü herkese selamlar, sevgiler gönderiyorum. En kısa sürede tekrar geleceğim inşallah.